Herkese iyi akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, Tekirdağ Çorlu evime hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız canlarım benim? Beni sorarsanız şükürler olsun Rabbime. İyiyim, daha da iyi olmaya çalışıyorum. İnşallah ee, daha da iyi olacağım sevgili takipçilerim. Ee, şöyle kendime Nescafe yaptım. Daha yeni e, diş kliniğinden geldim sevgili takipçilerim. beşte randevum vardı. E, şimdi e, eve geldim. Gelirken de patates aldım kooperatiften. E, onu da yıkadım, tencereye koydum. Bugün e, patates salatası yapacağım. Ecrin Nisa ile birlikte e, o da bana yardım edecek. Bugün e, yemek olarak canım çok bir şey istemedi. E, yemek bile çekecek kadar da e, enerjim yoktu şahsen. O yüzden dedim ki patates haşlansın. E, kuru dolmamız da var. E, eşime bir de tarhana çorbası yapacağım sevgili takipçilerim. Biliyorsunuz ki eşim e, benim tarhana çorbasını çok seviyor. O yüzden e, ona şöyle güzel bir tarhana çorbası yapmayı istiyorum. E, bugün kahvaltıyı ben bir buçuk iki arası yaptım. Ecrin Nisa okuldan gelince yaptım sevgili takipçilerim. O yüzden çok aç değilim. E, kendime şöyle sade bir Nescafe yaptım. Bugün e, diş doktorunda e, hangi işlem oldu? E, nasıl geçti? Doktorumuzun eli çok hafif. E, çok iyi bir doktorumuz var. E, asistanını da çok seviyorum. E, benim kanalıma abone oldular. E, biliyorlar kanalımın olduğunu bir seneden beri. E, çünkü biz bir yıldan beri gidip geliyoruz doktorumuza. Buradan ona gerçekten elinin hafifliğiyle, e, yapmış olduğu işlemlerle, e, naif olmasıyla, yanındaki e, asistanı ve kendisi e, işini iyi yapmaya çalıştığı için buradan onlara teşekkür ediyorum. E, beni Öykü de izliyor. Bugün biraz yoğunmuş. E, çünkü diş teli takan doktor gelmiş İstanbul'dan. O haftada bir kere mi on beş günde bir geliyor. Diş teli taktırmak isteyenlere diş teli takıyor. Biraz yoğundu. E, saat beşte gittim, altı buçukta geldim <laughs> sevgili takipçilerim. Bugün yirmilik dişimin dikişleri alındı. Şükürler olsun Rabbime. Çok çekmiştim. Doktorumuza da e, söyledim hatta. Eşim de söyledi. Sabaha kadar ağladı dedi o gün. Doktorumuz da dedi ki çok zor bir çekimdi. E, yirmilik dişin ağrıması da çok zor olur dedi. O gün gerçekten arkadaşlar sabaha kadar ağladığımı biliyorum. Çünkü o kadar bir e, sızladı ki benim çenem. Sanki çenem çıktı zannettim. Bir de üç işlem aynı tarafa yapıldığı için çok zor oldu o gün. Ağrı kesici de içsem fayda etmedi. Ama şükür iki günden beri çok rahattım.
Bugün dikişimi aldı. Kanal tedavisine e, ilaç koymuştu e, sinirlerinin ölmesi için. Onu bugün tamamlamadı. Daha dedi bir hafta daha e, beklemesi gerekiyor, sinirlerinin ölmesi için dedi. Sonracıma implantıma baktı. Dedi ki çok iyi bakmışsın dedi. E, yaran kapanmış dedi. İmplant da çok iyi olmuş dedi. Ben de hocam dedim, ben sabah akşam zaten fırçalayan birisiyim. Hani ben dişlerimi fırçalamadan e, durmam, sevmem, rahatım gelmez. Ama benim dişlerim e, genetik olduğu için mi bilmiyorum. E, fırçaladığım halde, diş hekimine gittiğim halde çürümeler oluyor dedim. Diş etlerimde dedim çekilmeler oluyor. E, o yüzden hani dişime bak bakmadığımdan diş hekimine gitmeme, e, gitmiyorum arkadaşlar. Dişime baktığım halde dişlerimde e, çürümeler oluyor. E, boşluklar oluyor. yirmilik diş çekimi oluyor. O yüzden gittim. Ee, bir de ön dişimi bugün tamamen bitirdi. Bugün son dokunuşlarını yaptı. Ben çok beğendim. Siz de beğendiniz mi bilmiyorum. Böyle <laughs> nasıl olur? Böyle çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Çünkü soranlar da var. Ee, nerede yaptırdığımı soranlar var. Instagram'ıma yazıyorlar. E, beğendiklerini söyleyenler de var. Ben beyazlatma işlemi yapmadım. Bunu da yazmış e, takipçimin bir tanesi. Dişlerinde beyazlatma işlemi yaptırdım. Hayır sevgili takipçilerim. Benim dişlerimde beyazlatma işlemi diye bir şey yok. Benim kendi dişim e, yapılı olan e, çok diş var ağzımda. E, köprü olan çok diş var ağzımda. Ama boşluk bir adet vardı. Bir adet boşluğuma da implant yaptırıyorum. Yani benim ağzımda boş olan dişim yok. Soruyorsunuz, iğneden ipliğine kadar e, yazıyorsunuz. Ben e, doktorumdan memnunum. Benim doktoruma eşim yaptırdı. Kızlarım yaptırdı. Damadım yaptırdı. Benim çevre arkadaşlarım hep yaptırdı. E, biz önerdik. Biz memnun kaldık. Benim çevrem de yaptırdı. Benim arkadaşım yaptırdı. Dört tane kanal, iki tane implant yaptırdı. En yakın arkadaşım. Çünkü neden? Doktorumuz diyor ki bir sıkıntı, bir sorun olduğu zaman gelirsin ben yaparım diyor. Çünkü yaptığım işin ben arkasındayım diyor. İnci Diş Kliniğine gitmek isterseniz Tekirdağ Çorlu'da Orion'un karşısında. Eğer ki siz e, maddiyat olarak hani çekinen de var, fiyat olarak işte yüksek e, fiyat çıkıyor. Evet, yüksek fiyat olabilir devlete göre ama ödemeleri taksitli sevgili takipçilerim. Bunu da hepimiz e, karşılayıp ödeyebiliriz. Bugün bir mobilya alırken elli altmış milyar verirken e, dişimize gelirken biz e, otuz kırk milyar vermişiz. Çok mu sevgili takipçilerim? Sağlığımız için yatırım yapmışız. Çok mu?
Ben yıllar önce bunu Ali Bey'e de anlattım. Yıllar önce Ecrin'i doğum yaptığımda e, devlet hastanesine gittim. Dişim ağrıyor diye. Ecrin Nisa'nın daha işte altı ay olmamıştı. Gittim, benim e, belki dolguyla ya da kanalla kurtulabilecek olan dişimi çekim yaptı. Çekim yaparken de parça pelik yaptı dişimi. E, üç parçasını da içinde bırakmış tabii ki kanıyla. E, tam görmemiş mi, tam e, çekememiş mi bilmiyorum. Ben e, geldim. Benim dişimin ağrısı hiç geçmiyor sevgili takipçilerim. Ağrısı geçmiyor, başımın ağrısı geçmiyor. Ve üç dört günden sonra böyle sıtma tutmaya başladı. Böyle üşütmeler girmeye başladı. Ben yataktan e, çık- e, çıkamadım ama. Beni yatağa düşürene kadar intihap haline gelmiş benim çekim olan dişim. Ondan sonra on gün falan bekledim. Yalan söylemeyeyim. Sonra dedim ki eşime bu böyle olmayacak. Ben yataktan çıkamıyorum. Yemek yapamıyorum. E, temizlik yapamıyorum. Sıtma tutuyor. Ondan sonra dedi ki bir özele gidelim. Özele gittik sevgili takipçilerim. Bir film çekti. Üç parça etin içinde bırakmış. E, doktor dedi ki yer kapanmak üzere, yani kapanmış, iyileşmeye geçmiş ama içinde üç tane parça var dedi. E, artık orayı keserek aldı. Ondan sonra üç parçayı aldıktan sonra oraya dikiş attım. Ondan sonra dedim ki Rabbim beni devlete düşürme. Ne olursa olsun devlet hastanesinde çektiğim ızdırap hiçbir şeye benzemedi sevgili takipçilerim. Benim dişimi çeken bayan doktor diğer diş arkadaşıyla bir klinikte iki e, devlette iki doktor çalışıyor bir odada. Emlaklardan aldığı evi konuşuyor. E, Bulgaristan'dan aldığı çantayı konuşuyor ve benim ağzımı paramparça yapıyor. Gücü yetmiyor. Ben e, devlete çektirdiğim paranın e, özele gidince iki mislini verdim. Çünkü niye? Keserek aldı. Yer kapanmış, iyileşmeye geçmiş ama içindeki iltihap yapmış. O yüzden ne kendim, ne çocuklarım, ne eşim bundan sonra devlete kesinlikle gitmiyorum. Ha, devletin doktorları iyi değil mi? İyisi de var. Ee, iyisinin kötüsü de var sevgili takipçilerim. Seni insan yerine koymuyor. Seni e, insan gibi görmüyor. Sadece işini yapmak için yapıyor. Ve devlet hastanelerinde, bunu sizler de biliyor musunuz bilmiyorum. Özel'in vurmuş olduğu bir adet anestezi, hani uyuşturma iğnesini devlette üç hastaya vuruyorlarmış. Ee, Özel'in vurduğu bir iğneyle devlette üç tane hasta e, diş çekim yapıyorlarmış. Diş tedavisi yapıyorlarmış sevgili takipçilerim. Özel o yüzden acımıyor. Gittiğin zaman seninle konuşuyor, sohbet ediyor. Seni önce sakinleştiriyor.
Ee, nasıl bir şey istediğini söylüyorum. Mesela ben Ali Bey'den hiç çekinmiyorum. Ali Bey ve asistanıyla konuşuyorum, sohbet ediyorum. Şikayetimi dile getiriyorum. Ondan istediklerimi dile getiriyorum. O da şükürler olsun böyle güzel bir gülüş estetiği yaptım. Ve buradaki implantım artık ne zaman beni çağırırlar bilmiyorum. Bir de buradaki kanalımım bitirilecek. Sonra e, bir sıkıntım yok. Eğer sıkıntı olursa yaza doğru e, bilmiyorum ama diş eti tedavisi görmeyi istiyorum. Şu alt dişlerimde diş taşından dolayı diş taşını temizlettikçe diş etlerimde çekilme oldu. Onu da sordum ama şimdilik e, sıkıntısının olmadığını, yaza doğru bakarız hani dedi. Ben dişlerimi kaybetmek istemiyorum. Çünkü ana dişe hiçbir şey uymuyor sevgili takipçilerim. Kaplama da olsa, kanalda olsa, implant da olsa ana dişi gibi hiçbir sıkıntı, <coughs> hiçbir e, güçlü diş yok. Ve e, bilmiyorum, beni e, kendime iyi olmamı hissettirdi yaptırdığım dişlerim. E, gülüşümü daha böyle belirgin ve e, isteyerek gülebiliyorum. Konuşurken öyle. Doktora diyorum ki eşim de var yanımda. Yanında asistanı da var. Hocam diyorum eşimle kahve içerken, çay içerken böyle dolu dolu gülmek istiyorum eşime diyorum. Ali Bey de gülüyor. Diyor ki siz diyor nasıl bir çiftsiniz diyor. Artık bizi e, o kadar anlamış ki, o kadar alışmış ki. Öykü de diyor ki biz diyor burada diyor gelen giden diyor aileleri diyor veya diş e, yapımına gelenleri diyor analiz ediyoruz diyor. Siz diyor gerçekten diyor çok güzel bir çiftsiniz diyor. İnsanlar diyor o kadar kendini belli edebiliyor ki diyor. Ben de dedim ki Öykü teşekkür ederim dedim. Senin hani o şekilde görüşün beni çok mutlu etti. Biz dedim yirmi dokuz seneden beri zaten bu şekilde hayat geçiriyoruz. İyi veya kötü tartışıyoruz da gülüyoruz da eğleniyoruz da birbirimize destek de oluyoruz dedim. Birazcık bu şekilde de sohbetlerimiz oluyor. Ee, onlar bizi tanıyor. Biz de yavaş yavaş onları tanıyoruz. Ee, bu sayede çevre edinmiş oluyoruz. Bir de şu var sevgili takipçilerim. Bir doktorun ee, yazıhanesine gittiğinde, muayenehanesine gittiğinde, işte neyse yazıhane dedim orada. Muayenehanesine gittiğinde, kliniğine gittiğinde doktorlara şikayetimizi iyi anlatırsak doktorlar bize o şekilde tedavi edebiliyor. Sıkıntımızı biz dile getirirsek, doktorun karşısında konuşursa doktor da bize onun, e, ona göre yanıt veriyor, cevap veriyor. Ben e, şimdiye kadar bir dişte sıkıntı yaşadım o devlette. Sonrasında hiç sıkıntı yaşamadım. Geçen ortopedi bölümüne gittim bileğim için, şükürler olsun. Yani çok rahatım, çok iyiyim. Onlar olmasa ne yapacak? Onlar olmasa ağrılarımızı dindirecek, şikayetlerimizi söyleyecek kimimiz var? Hiç kimsemiz yok sevgili takipçilerim. O yüzden doktorlarımızı da başımızdan eksik etmesin. Ama Kalbi iyi olan doktorlar olsun. Seni insan gibi gören doktorlar olsun. Hani seni hastası sadece tedavi etmek için etmesinler. Çünkü hasta olmasak biz o doktorların kapısını çalmazdık. Hasta olmasak biz e, randevularla uğraşmayız. Biz e, şikayetimiz olmasa neden hastanelere gidelim? Niye doktorlara gidelim? Ama işte bazen çaresiz kalınıyor. Bazen sıkıntı e, artıyor ve biz o doktorların kapısına mecbur gidiyoruz ki bizim ağrımızı dindirsin diye. Yani ben şimdi yapılan işi nasıl kötüleyebilirim? Ben mutluyum ki e, mutlu olduğumu dile getiriyorum ki e, buradan e, paylaşım yapıyorum. Diyorum Allah razı olsun Ali Bey ve e, iki tane asistanından ve sekreterinden. Onu da çok seviyorum. Çok tatlı dilli. Haftaya e, onlara içli köfte yapıp kızartıp götüreceğim. Söz verdim. E, işte böyle sevgili takipçilerim, bu mutluluğumu e, sizlerle de paylaşmak istedim. Bence e, sizler de sıkıntılarınız varsa başlayın. En büyük yatırım sağlık sevgili takipçilerim. Bunu inanın. Ben e, buna inanmaya geçen e, sene rüzgarımızı e, kaybettiğimde e, karar verdim. Ben de çok yatırım yapma taraftarıydım. Paramızı biriktirme taraftarıydım. Diyordum işte biri varken bir tane daha olsun. Ondan sonra şöyle yapalım, böyle yapalım. Şimdi e, rüzgarı kaybettikten sonra dedim ki önce sağlık. Ben e, ikinci evi de alsam veya ikinci arabayı da alsam ben kendimi e, hasta etmişim. Tedavi görememişim. E, kendimden mutlu değilim. Neye yarar ki sevgili takipçilerim? Ben malımı yemedikten sonra, ben paramı yemedikten sonra, çoluğumla, çocuğumla, eşimle, sağlığımıza, sıhhatimize bakmadıktan sonra neye yarayacak? Yani zaten Rabbim rızkını veriyor. Hani fazlasını zaten vermiyor. Eğer ki benim Rümeysa'ma, Rabia'ma da Rabbim rızkını verecekse onlar da rahat edecek. Ama baba kapısında baba ekmeğe kadar rahat hiçbir şey yok sevgili takipçilerim. Benim eşim de o kadar iyi niyetli, Allah bin kere razı olsun. Ee, ne çocuklarından sakınır, ne bir şey yapar, ne biz e, nasıl diyeyim? Yani hep ya çocuklarının iyi olmasını düşünür. Onlara bir şeyler yapar. Onlarla ee, ne bileyim vakit geçirmeyi ister. Yoksa benim eşimin de e, kazancı iyi, kötü değil. Şimdi ben hiç yoktan yere on ikinci ayda diş yapımına kalktım. Belki altmış, belki yetmiş milyara çıkacak. Ben bunu kenara atıp altında yapabilirdim. Ben bunu atıp gram da yapabilirdim. Ama ben dedim ki ben gülüş istiyorum. Ben dişlerimin e, eksiksiz olmasını istiyorum. Ben mutlu olmayı istiyorum.
Yani ben istiyorum, istedim mi yaptırırım sevgili takipçilerim. Şimdi e, dişlerimi bitirdikten sonra da kaşlarımı yaptırmaya gideceğim. Allah nasip ederse, ömür verirse. Ben kendime aynaya baktığım zaman mutlu olmayı istiyorum. O bunu demiş, şu şunu demiş, şu e, böyle demiş. Hiç kimse umurumda değil. Artık ben kendim, eşim ve çocuklarım için e, mutlu olmak için yaşıyorum. Benim annem de bana kızabilir, babam da bana kızabilir. E, ama ben mutluysam benim eşim, çocuklarım mutlu. Eğer ki ben mutlu değilsem onları da mutsuz ederim. Çünkü neden? <laughs> Stres yaparım, kafalarının etlerini yerim, şunu yaparım, bunu ederim. Bir şekilde huzursuz ederim. Ama ben şimdi mesela eşim yaptırdı. Gülerek geldim, mutlu geldim. Ee, yani bunu paylaşmak çok, çok önemli. Ee, ben böyle düşünüyorum. Benim e, bu düşüncelerime eleştiri yapan da olabilir. Ee, beni eleştiren de çok. Ee, benim giyimimi de eleştiren çok. Benim kıyafet e, giyimimi de. Ya bu benim hayatım. Bu benim kendi seçmiş olduğum hayatım. Eşimin istemiş olduğu giyim tarzım. Yıllardır ben buyum. Ben iki bin yılından beri böyleyim zaten. Ee, kimin imanlı, kimin imansız olduğunu sizler bilemezsiniz ki. Sizler çarşafa girseniz de, sizler <coughs> bol kıyafetler giyseniz de, sizler ee, yelekler giyseniz de bu ekranın karşısına çıkıyor musunuz? Çıkıyorsunuz. Sizi herkes izliyor mu? İzliyor. Hiç tanımadığınız erkekler sizleri izliyor mu? İzliyor. Sizin benden ne farkınız var? Sadece ben e, dar giyinmiyorum. Ben kendim... Ya sen yüzünü gösteriyorsun, sen elini gösteriyorsun. Ne mahrem olan el, ne mahrem olan yüz. Çelgi yapıyor, e, gıdısını gösteriyor. Ne mahrem değil mi bunlar sevgili takipçilerim? Beni eleştir, beni bir de şöyle yapıyorlar, kıyaslıyorlar. Ya o neden öyle desen, ben benim, o o. Benim yaşantı tarzım bu, onun yaşantı tarzı o. Ben e, sonradan görme değilim. Ben çocukluğumda geldim zaten Tekirdağ Çorlu'ya. on sekiz yaşında buradaydım ben. E, benim e, eşim benden böyle istiyor. Ben de böyleyim. Ben çarşaf giymedim. Ben ferace giymedim. Ben hocayım demedim. Ben hacıyım demedim. Kur'an'ın Kur'an'ı da bilirim. Kur'an kursuna da gittim. Namazımı da bilirim. Orucumu da bilirim. Ama sadece bunu e, sadece kapalıyla e, beni giyim tarzımla yargıladığınız için sıkıntı oluyor. Batıyorsam izlemeyin. Ha ben Aksaraylıyım. Köylü olabilirim ama ben oradan çıkmışım. Yıllar olmuş. Ben buraya geleli iki bin yirmi dört sene olmuş. Benden e, onlar gibi olmamı beklemeyin yani. Beklerseniz de hata. Bir de ya ben onlara gerçekten saygı duyuyorum. Çünkü neden? Ee, onlar beni eleştirmiyor. Ben de onları eleştirmiyorum. Sadece sizler kıyaslama yapıyorsunuz. Ee, ben o yüzden çoğu zaman YouTube e, yorumlarımı da kapatıyorum sevgili takipçilerim.
Ya ne güzel işlerini yapıyorlar, paralarını kazanıyorlar, kimseye muhtaç değiller. Ee, ama sizin bu kıyaslamalarınız çok kötü, çok fenasınız. Benim kimsenin yerinde de gözüm yok, kimseyle takışmam da yok, kimseyi eleştirmem de yok, hiç kimsenin kanalıyla bir sorunum da yok. Sadece siz aradaki fesat fenalar bunu yapıyor. Ee, <coughs> ben kırk bir yaşındayım. Ee, yaşımı da göster, e, gösteriyor olabilirim. Yaşımdan büyük de duruyor olabilirim. Ee, yaşımı küçültmeye de çalışıyor olabilirim. Kilo veriyorum. Kendime bakım yaparak. Ya bunu benim isteğim, benim gönlüm biliyor. Ben çocuklarımla arkadaş gibi olmayı istiyorum. Ben yaşlanmayı istemiyorum. Bunu ben her videomda söylüyorum. Ben çünkü benim karakterim, benim içimdeki iç duygum. Ben böyle maraton bir hayat sevmem. E, düşünüp durmayı sevmem. E, stresi çok sevmem. Yani ben cıvıl cıvıl olmayı severim. Ben e, kafayı çok takmam. E, stresi çok yaşamam. Çünkü onlar benden çok şeyler götürdüler zamanında. E, ben mutlu olmayı seviyorum. Ben yuvama mutluluk vermeyi seviyorum. Ben çocuklarıma mutlu bir anne olmayı istiyorum. Eşime de mutlu bir hanım olmayı istiyorum sevgili takipçilerim. O yüzden beşinci, altıncı şahıslar benim çelik kapımın dışında kalıyor. Siz yazıyorsunuz, yazın. Ben siliyorum. Sildikçe yazıyorsunuz. Bir şekilde bana ulaşıyorsunuz. Ee, Instagram'ımdan yazıyorsunuz. Diğer yorumları açık videolarımın altına yazmaya çalışıyorsunuz. Ama şöyle at gözüyle bakmaktan vazgeçin. Sağa sola da bakın. Kimsenin hayatı kimseyi ilgilendirmez. Kimsenin kıyafeti kimseyi ilgilendirmez. Bu benim. Ben dar giyinmeyi de seviyorum. Ee, ben e, tayt da giyinmeyi seviyorum. Bu benim yaşantım. Yani bana ailem karışmamış. Size ne olmuş? Ben yıllardır bu şekildeyim. Annemin, babamın, eşimin şapkasını asla yerlerde indirip süründürmedim, gezdirmedim. Ee, beni bu şekilde vurmaya çalışmayın. Ben böyle olmayı seviyorum. Beni seviyorsanız da bu şekilde izleyin. Kimseye de eyvallahım yok. Benim ekmeğimi de veren siz değilsiniz. Suyumu da veren siz değilsiniz. Huzurumu, mutluluğumu veren de siz değilsiniz. Siz yani sadece yorum yapıyorsunuz. Bu YouTube'u açtım açalı bu yorumlar var. Bu YouTube'u açtım açalı köydekilerle beni kıyaslamalar var. E, farkında e, olmadığınız tek şey var. Bizim e, Aksaray, Gülpınar veya Gülağaç köylü değil artık arkadaşlar. Köyden çıktı, herkes çalışıyor, herkes kendi parasını kazanıyor. Kadınlar hep çalışıyor, e, çocukları hep okuyor artık üniversitelerde, liselerde. Bizim dönemimizdeydi o. Bizi ortaokula gönderirken düşündüler, Kur'an kurslarına gönderirken düşündüler. Ama şimdi öyle bir hayat köyümüzde yok. Köyümüzü de kötülemeyin, köy olarak görmeyin. E, orası e, gerçekten çok e, şehirleşmiş artık. Ben de yazlara gidip görüyorum.
Ve oradaki insanlar bizden daha rahat. Şehir yerinde yaşam daha zor. Çünkü neden? Burada hep böyle tetikte oluyor insan. Çoluğunun çocuğunun olsun, çevresine karşı olsun. Ama köyde öyle bir sıkıntı yok. Herkes birbirini tanıyor, biliyor. Beni de çok kişi biliyor köyden. Ben iki bin yılında çıkmış olsam da benim de çok tanıdığım var köyden. Ben köylüler olmasa şehirlilerin olacağını düşünmüyorum. Köylüler her zaman başımızın tacı. Çünkü neden? Ben bir köylü çocuğuyum. Yıllardır şehirde yaşıyor olabilirim. Şehir hayatım olmuş olabilir ama ben köylüyüm arkadaşlar. Ben köy hayatını seviyorum. Ama benim bundan sonra köye dönme gibi bir imkanım yok. Çünkü neden? Rümeysam burada evli, Rabia'm buraya evlenecek. Yarın bir gün Ecrin Nisa büyüyüp üniversite hayatına gidecek. Ben çocuklarımın çocuklarına bakmam gerekiyor. Onlar çalışsın, e, sigortaları ödensin, emeklilik hayatları olsun, e, onların evi barkı olsun. Benim tek derdim o. Ya benim annem babam köyde, kız kardeşim köyde. Canım istediğinde gidip görebiliyorum. Canım istediğinde onları getirtirebilirim. Allah nasip ederse on beş tatilinde istiyorum gitmeyi. Babamla, annemle, bacımla on gün geçirmeyi. Yani ben köyümden vazgeçmedim. Beni kıyaslıyorlar. E, o neden öyle de sen neden? İşte bunlar birazcık e, geri düşünce oluyor. Benim hem de neyim var bilmiyorum. Köydeki de tayt giyiyor. Giymiyorum arkadaşlar. Köydeki de tunik giyiyor. Giymiyorum arkadaşlar. Köydeki de e, şal yapıyor. Yapmıyor mu? Ben de onu anlamıyorum. Benim en azından standart bir hayatım var yani. Bu da size niye batıyor? E, şükürler olsun Rabbime. Yani önce elim, ayağım, sağlığım, sıhhatim yerinde mi? Yerinde. Gerisi bir şekilde bulunur. Ben şu bir bardak kahveyi, çayı kuru ekmekle de yiyebilirim. Yemişliğim de olmuştur. Benim için tek önemli olan sağlıktır, mutluluktur, huzurdur ve karı kocanın birbirine duymuş olduğu saygı ve sevgidir. Gerisi hep geliyor zaten. Mutlu aileden mutlu çocuklar çıkıyor. Mutsuz aileden de mutsuz çocuklar çıkıyor. Sizin e, görüşleriniz beni de çok ilgilendirmiyor. Bu yüzden e, çok da sıkıntı etmeyin, olur mu? Benim e, bu tarz e, oluşumu çok da kafaya takmayın. Sadece beni abonelikten çıkarsınız, izlemeyebilirsiniz. E, yani yapacak hiçbir şeyim yok. Ama beni sevenler de var tabii ki. Beni beğenenler de var. Bunun içinde iyisi de olan var, kötüsü de olan var. Beni yıllardır tanıyanlar da var. dört seneden beri bu YouTube içindeyim. Benim köyden tanıyanlarım da var.
Bilmiyorum ama ben mutluluğu seviyorum. Ben mutluluğu seçiyorum. Ben mutlu olmayı seçiyorum sevgili takipçilerim. Ee, o yüzden de size de tavsiyem, mutluluk hiçbir zaman satın alınamaz. Hiçbir gücün, hiçbir paranın alamadığı sağlık ve mutluluk. Size de tavsiye ederim. Paradan daha önemli olan evinizdeki mutluluğunuz. Dışarıya karşı oynadığınız oyun değil, gerçekten mutlu olduğunuz an. O yüzden diyorum, e, <laughs> ben mutluyum, şükür olsun diyorum. Ve de, e, sohbet ederken de patatesim haşlanıyor sevgili takipçilerim. Yarın da Allah nasip ederse eşime sıcacık bazlamalar yapacağım. Söz verdim ona. Aslında bugün yapacaktım. Dedim ki diş kliniğinden geç gelirsek belki olmaz, yapamam. Ama ben çocuklarım ne isterse, eşim ne isterse onu yapan bir anneyim ve eşim. Dün Rabia'm kuru dolma istedi, kuru dolma yaptım. Bugün Ejin'le kendime patates salatası düşündüm. Onu yaptım. Yarın da eşime şöyle güzel bir zeytinli peynirli bazlamalar yapacağım. Yani hayat böyle. Hayattan mutlu olmayı bilenlere gelsin bu, e, vlogum. Mutlu olmak için emek verenlere gelsin. Bilmiyorum ya. İyi düşünelim ki iyi olsun hayat. Kötülük bize bir şey getirmiyor. Kö-, e, stres insana hastalıktan başka hiçbir şey getirmiyor arkadaşlar. Bir de şu var. Paylaşmayı bildikten sonra Allah bire bin yapıyor. E, paylaşmak güzel. E, darda olanın, e, yardımına koşmak gerçekten çok güzel bir şey. Hep kendinizi düşünmeyin hayatta. Hep bana demeyin. Çünkü neden? Hiçbir malın sahibi insanoğlu değil sevgili takipçilerim. Hiçbir malın, hiçbir şeyin, e, bu hayattaki sahibi insan değil. Her şeyin sahibi, insanın bile sahibi Rabbim. E, o kadar insanlar maddiyata düştü ki artık hayatta. O kadar hep ben, hep ben diyor ki hayatta. E, geçen Gazze'deki olayları, yani insanın yüreği dayanmıyor. Oradaki insanları, yani düşünün insanın, ya in-, kendiniz de öyle onların yerine koymaya çalıştığınızda gerçekten hiçbir şeyin değeri yok. E, Rabbime diyorum ki binlerce şükürler olsun. Rabbim bu bedene bu canı verdin. Bu bedeni sağlıklı bir şekilde yarattın. Sana binlerce şükürler olsun. Yani benim sıkıntı çekmem, e, hiç yani önemli değil ki. Tek, e, hayattaki zenginliğim sağlığımın olması. Sağlığımın, mutluluğumun olması. E, gerisi yalan sevgili takipçilerim. Kahvemi de niye içmiyorum? E, dişlerim, e, daha yeni yapıldı ya arkadaşlar. Birazcık ılısın o yüzden.
Tabii ki ben bunu içeceğim. Bugün yemekte de çok az bir şey yiyeceğim. Çünkü seksen biri görmek istiyorum artık. E, dün seksen birdim. Bugün seksen ikiyi gördüm. Geri nasıl oldu ben de bilmiyorum. Kuru dolma yedim akşam dört beş tane. Ondan seksen iki küsür oldum. Bugün yemeyeceğim. seksen biri göreceğim. Yılbaşına kadar sekseni görmek istiyorum. Şöyle güzel bir kabak tatlısı yapmak istiyorum artık. Bol tahinli, bol cevizli, mis gibi kıpkırmızı bir kabak tatlısı yapmak istiyorum. Artık yeter. <laughs> Ben uğraşıyorum, kilom gitmiyor. Uğraşıyorum, kilom gitmiyor. Kafa ona da herhalde takıldı. O yüzden, e, yarın seksen biri göreceğim. Bir hafta sonra da sekseni görürüm inşallah. Zaten kilo hemen gitmiyor arkadaşlar. Günlük gitmiyor. Bugün dört tur attık. on bin adım. Dün beş tur attık. on iki bin adım. Öyle gidiyor hayatım işte sevgili takipçilerim. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bugünlük böyle olsun.